ÇORUM'un Boğazkale ilçesinde freni boşalan vinç, bahçe duvarını yıktıktan sonra iki katlı eve çarptı. Evde ağır hasar oluşurken vinci kullanan sürücü yaşamını yitirdi. Üç kişi ise yaralandı. Kaza dün saat yirmi bir sıralarında Boğazkale ilçesinde meydana geldi. Celal Eren yönetimindeki sıfır yedi C F S yetmiş dokuz plakalı vincin freni boşaldı. Kontrolden çıkan vinç bahçe duvarını yıkarak Mustafa Badak'a ait iki katlı eve çarptı.
Ya yukarıdan hızlı dere var ya, dereyi geçmiş gelmiş.
Vincin sürücüsü yaşamını yitirirken üç kişi ise yaralı kurtuldu. Ev sahibi Mustafa Badak korku dolu o anları anlattı.
Şu köşedeydim, şu perdenin orada, çekyatta şöyle uzunlamasına televizyon izliyordum. Tele biri. Ondan sonra bir gürültü oldu. Altı buçuk yedi arasında. Burada dep, deprem, deprem oldu herhalde. Ondan sonra baktım toz duman. Ayağımı nerede çıkarttım, çorabı nerede çıkarttım da oradan zor çıktım dumandan. Göremedim sağa solu. Sonra kapıyı bulamadım. Kapıyı şey yaptım, birisi geldi açtı kapıyı. Beni kolumdan tuttu çıkarttı. Baktım ki hiçbir şey kalmamış. Oradan polise gittik, ifade verdik. Hastaneye götürdüler, film çektiler şuradan. Vallahi buranın yapılmasını istiyorum. Müteahhiti bulup yapılmasını istiyoruz.
Oraya onun yapılması da yanlış zaten. Peki oraya yapılır mı amına koyayım?
Eşyam bütün gitti. Salondaki eşyaların, bak, çekyatların borcunu vallahi bir buçuğa aldım ikisini. Ayın birinde bitti borcu.
Orada olsa ben de alırdım ben. Vallahi alırdım.
Hep kırıldı baksana. Televizyon kırıldı daha oraya orada attılar.
Neredeyse abi, neredeyse. Yavaş gitsin abi. Bu çözüm değil burada kalkın.
Tamam.
Orada uzandım, televizyonda da şuradaydı.
Hı hı.
Tele biri izliyordum haberleri.
Tamam.
Yedi haberlerini. İşte bir gürültü oldu. Ne olduğunu da bilmedim. Ondan sonra baktım şu tuğlalar hep üstüme uçtu şu, şunlar.
Yani e,
Çağırdım, bağırdım, millet gelmiş imiş.
deprem oluyor mu zannettin? Tam otururken.
Deprem oluyor zannettim ben.
Hı hı.
Halbuki kamyonmuş. Çorabımı da çarptım dedi. Camlar işte kırıldı. Ayağımın altını camlar kesmiş. İşte koluma da tuğla düşmüş buraya. Şiş. Film film çektiler hastanede.
Ha bu kamyon kamyon. Ha şuradan gelip baksana ön tarafta.
Bu Kapadokya'da da gerçekleşti. Çevre yolu veya E D S. İnsanlar artık yoldan geçmeye korkar vaziyete geldi. Bak bu kaza hemen müzeye elli metre kazanın olduğu yer. Ee, her gün hemen hemen böyle küçük küçük kazalar oluyor. Lütfen bunu yetkililer en kısa zamanda bu konuyla ilgili ilgilensinler.